Hey yo, what the?
Evet, herkese selamlar. Ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Ascent haritasında Astra ile yapabileceğiniz taktikleri göstereceğim. Lafı fazla uzatmayalım, videoya geçelim. Bilmeyenler için şöyle bir özet geçeyim arkadaşlar. Astral formda şu şekilde baktığımız zaman yıldızın etrafında iki tane çember görüyoruz. Küçük olan çember Q ve E skill'lerimizin çemberi, büyük olan çemberse C skillimizin çemberi arkadaşlar. Yani buna göre range'ini ayarlayabiliriz. Bunu hemen bir örnekle göstermek istiyorum. Örneğin arkadaşlar şurada bir düşman pusuğunu varsayalım. Tam olarak arkadaşlar dış çemberin, yani büyük olan çemberin hizasına göre orayı ayarlıyorum. Bıraktığım zaman arkadaşlar yıldızı hemen oraya düşman olarak geçmek istiyorum. Şu şekilde buradayım arkadaşlar. Buradan açtığımız zaman görmüş olduğunuz gibi kendimi açığa çıkartmış oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde pusan düşmanları yerlerinden çıkartabilirsiniz. Evet arkadaşlar, biraz bu taktik üzerinden ilerleyelim istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere saldıranlar, daha doğrusu savunanlar şurada bir bariyerle buranın çıkışını bekliyor olabilir arkadaşlar. O yüzden şu şekilde bir taktiğimiz var. Biz tam olarak şu şekilde arkadaşlar yıldızımızı atarsak, hemen şu şekilde elime bir silah alıyorum. Ben savunan düşman oyuncusuyum yani. Ben buradan piklediğim zaman bunu açıyorum arkadaşlar ve bu oyuncuyu buraya çekmiş oluyorum. Ve buradan da bu kaçamıyor. Yani saldıran oyuncular için çok kolay bir hedef haline geliyor. Burada duran oyuncuları çok kolay bir şekilde alaşağı edebilirsiniz.
Senin kafanı.
Aynı zamanda bu C skill'in arkadaşlar şu şekilde de bir olayı var. Diyelim şu yükseltinin tam şurasına yıldızı koydunuz arkadaşlar. Siz buradan bu yıldızı açtığınız zaman buradan aşağıyı zıplayamıyorum görmüş olduğunuz gibi. Bu hem düşmanın site'e girmesini geciktirir, hem de mutlak düşmanları zayıflatır arkadaşlar. Bu şekilde iki kat hasar almalarını sağlayarak hem düşmanın site'e girmesini geciktirir hem de düşmanı kolay bir hedef haline getirip rahatlıkla öldürebilirsiniz.
Yapacağınızı şey ya sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Yine arkadaşlar düşmanların sıklıkla peeklediği yerlere örnek vermek istiyorum. Düşmanlar sıklıkla upper mid'den bakın buradan peekliyor. Onları engellemek için arkadaşlar tam şuraya bir yıldız atarsınız. Ve arkadaşlar hemen düşman oyuncusu olarak buraya geçmek istiyorum. Buradan diyelim ben bu mid'e peekleyeceğim. Peeklemeden önce şunu açtım diyelim. Görmüş olduğunuz gibi kabak gibi açığa çıktım ve buradaki oyuncu da beni rahatlıkla vurdu şeklinde upper mid'deki oyuncuları bu şekilde darlayabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya cross'unuzu koyarsınız, açarsınız yıldızınızı, pat diye vurursunuz. Çok rahat bir şekilde round'u, daha doğrusu mid'e peekleyen oyuncuları rahatlıkla öldürebilirsiniz.
Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun Ekrem abi.
Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Evet arkadaşlar, sırada A site içerisine girerken yapabileceğiniz one way smoke'ları göstermek istiyorum. Birinci smoke'umuz arkadaşlar tam burada. İkincisi arkadaşlar tam şu şekilde. Üçüncüsü ise arkadaşlar tam şu şekilde olmak üzere 3 tane smoke'umuz var one way olarak kullanabileceğiniz. Hemen açalım. Şu şekilde attığınız smoke arkadaşlar buranın soluna ve sağına oluşturuyor bir one way smoke. Şu şekilde attığınız smoke buraya bir one way oluşturuyor ve şuraya attığınız smoke buraya bir one way oluşturuyor. Şunu da dile getireyim arkadaşlar. Astra'nın smoke'ları Brimstone ve Omen'ın smoke'larından daha büyük. Viper'ın smoke kadar bir alanı var yani. Astra'nın smoke'larının, Brimstone'un ve Omen'ın tabii ki de bu avantajıyla daha önüne geçiyor. Aynı zamanda düşmanların sıkla peekleyeceği yer yine burasıdır. Tam şu şekilde atarak arkadaşlar yine buradan bu şekilde peeklemeye çalışan oyuncuları yıldızı açarak çok rahat bir şekilde avlayabilirsiniz. Aynı şekilde buradan da yine oyuncular peekleyecektir. Tam olarak şu şekilde atarsanız arkadaşlar yine buradan bakın bu şekilde peeklemeye çalışan oyuncu hemen açalım. Görmüş olduğunuz gibi kabak gibi açığa gelecektir ve burada siz savunan oyuncusu olarak rahatlıkla düşmanı indirebileceksiniz arkadaşlar.
Hocam bırak Allah aşkına ya. Kostüm mostüm tamam da biz bunları çocukken yapıyorduk, bırak. Fikir güzel, mekan güzel ama yemezler.
Evet arkadaşlar, gelelim böylelikle videomuzun sonuna. Umarım videoyu sevmiş beğenmişsinizdir. İşinize yarar taktikler, bilgiler gösterebilmişimdir. Gösterebilmişsem ne mutlu bana. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
I remember when, I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space.